Tam Xbox çekildi, her şey PlayStation'a kaldı derken Steam çok güzel bir hamle yaptı. Gel onu anlatayım. Steam bizi 3 tane yeni cihazla karşılıyor. Birincisi kol. Bu kolu aslında daha önce de çıkarttılar ama bu çıkarttıkları kol pek işe yaramadı. Pek tutmadı. O yüzden yenisini yapmaya karar vermişler. Bu sefer çok daha iyi yapmışlar. Daha çok Xbox'a benziyor. Xbox'ın biraz daha kalını gibi düşünebiliriz. Üzerinde drift problemlerini çözen manyetik analoglar bulunuyor. Elinizde tutup sıkıştırdığınızda çalışan gyrolar bulunuyor. Manyetik tak çalıştır doku var ve bence bu dok gerçekten güzel çalışacak. Cihazın fiyatı 60 ila 70 dolar arasında olmasını bekliyoruz. Steam Machine'e geçelim. Bu inanılmaz küçük makine yaklaşık 6 inç, yani çaprazında 160 mm. Şu kadarcık bir kutudan bahsediyoruz. SteamOS ile geliyor ama bunu bir mini PC gibi düşünebilirsiniz. Kendi uygulamalarınızı yükleyebileceksiniz. 4K 60 FPS'e kadar destek vereceğini iddia ediyor. Depolama alanı olarak da iki tane seçeneğimiz var. Birincisi 512, ikincisi 2 TB'lık versiyon. Bu bilgisayarın fiyatı da ortalama 700 dolar civarında olabilir. Yani konsollarla yarışıyor dedik ama fiyat bandında biraz geride kaldığını söyleyebiliriz. Geçelim Steam VR'a. Kablosuz görüntü aktarımı yapıyor. Bence burası çok önemli çünkü kablo VR için çok salakça bir şey bence arkadaşlar. Direkt cihaz içerisinde oyun yüklenebiliyor. Yani VR'ınızı taktınız, tam uyumlu Steam kolunuzu aldınız. Bahçeye çıktınız, balkona çıktınız, sahilde oturuyorsunuz. Açtınız, yukarıya garip bir şekilde bakarak oyununuzu oynayabilirsiniz. Açıkçası ben bu cihazları çok merak ediyorum. 2026'nın başında çıkacak. Çok az bir vaktimiz kaldı. Ben gerçekten sıraya girip almayı planlıyorum. Alırsam da burada size incelemesini yapacağım. Bu tarz videoların gelmeye devam etmesini istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler. Bay bay.